Herkese merhaba. Transfer Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ankara'dayız. Ankara'da bugün dev bir maç var. İkincilik Beyaz Grup'ta Ankaraspor sahasında Vanspor'u konuk edecek. Biz de bu dev maçın atmosferini sizlere yansıtmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Hadi Anıl, hadi Anıl, hadi Anıl, hadi Anıl. Hadi oğlum. Aferin be! Helal be, helal be! Helal işte bu, işte bu! Hadi Cenk! Hadi Cenk! Ya girme işte, nereye girdin sen? Aferin bana, aferin bana, aferin. Küfür ediyor hoca. Hoca küfür ediyor hoca. Hoca bak hoca hoca hoca.
Ankara'da ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. Vanspor'un ikinci dakikada kazandığı bir penaltı vuruşu var. Harun penaltı vuruşundan yararlanamadı. Bir başka deyişle Ankaraspor'da Anıl penaltıyı kurtardı. Bu maçın kırılma anlarından bir tanesiydi ve ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. İkinci yarıda atmosferi yine sizlere yansıtmaya çalışacağız. Transfer merkezinden ayrılmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Maçın ikinci devresini karşı tribünlerden takip ediyoruz.
Evet, maç iki iki sonuçlandı ve yanımızda Vanspor Kulübü'nün başkanı Feyyat Kıyak var. Başkanım, öncelikle son saniye golü ve alınan bir puan tebrik ederim. Maç hakkında neler söylersiniz?
Bugün e, siz de biliyorsunuz ki e, üst yani liderliğe oynayan ve şamp- hedefi şampiyonluk olan iki takım vardı. Bir Ankaraspor, bir de Vanspor. E, ben başta her iki tarafı da tebrik ediyorum. İkisi de iyi mücadele verdiler. E, ama şunu da bilmenizi isterim ki ben her e, platformda dile getiriyorum. Ben Allah rızası için burada federasyona çağrımdır. Ahlaklı, futbolu bilen, kul hakkı yemeyen e, hakemleri görevlendirsinler. Bugün e, bana göre bu maçın haksızlığını, hakkını yiyen, bu maçı yöneten hakemdi. Ben inanıyorum ki federasyon tez zamanda e, bu tür kul hakkı yemeyen, e, takımların hakkını yemeyen e, maçları yönetecek hakemleri görevlendirir diye bir umutla bekliyoruz. Tabii bugün zorlu bir mücadeleydi. E, İlk başta yakaladığımız e, penaltı e, gole çevirmiş olsaydık bugün belki skor farklı olurdu. E, hakemin bizim lehimize vermediği bir iki penaltı e, pozisyonları da vardı. E, sonuçta e, biz buraya e, beraberlik değil üç puan için gelmiştim ama e, gelmiştik daha doğrusu. İki tarafı da ben tebrik ediyorum. E, güzel bir mücadeleydi. E, Gönül isterdi ki biz alalım ama bu bir iki iki son saniyeden sonra da bizim ha mutlu etti mi etmedi.
Son saniye golde mutlu etmişti.
Ben açık net söyleyeyim.
En azından puan aldınız başkanım.
Evet, e, evet.
Direkt rakibinizden.
Bu puanda e, camiamıza, bizlere, futbolcu kardeşlerimize ben tekrardan tebrik ediyorum. Son saniyesine kadar pes etmediler, mücadele ettiler. Hakkımız olan bir puanı da aldık diye inanıyorum. E, bakalım bundan sonraki süreçte de bizler için de hayırlısı neyse Rabbim inşallah bize, camiamıza, yönetimimize, futbolcu kardeşlerimize onu nasip eder diye umut ediyorum ya.
Başkanım tebrik ederim. Vanspor'un gidişatı hakkında da konuşalım. E, ligde sadece iki mağlubiyetiniz var ve zirve yarışına bugün yeniden e, zirve yarışında olacağınızı da gösterdiniz. Vanspor'un gidişatı hakkında neler söylersiniz ve açıklamak isterseniz yeni hocamız belli mi?
E, şimdi ben e, yeni hocayla e, alakalı ilk kez burada ben e, açıklıyorum. E, Vanspor'un yeni teknik hocası, teknik direktörü Ersin Akay olmuştur. Bu da camiamız için hayırlı olur diye umut ediyorum. E, Vanspor'la alakalı da sizler de biliyorsunuz ki e, büyük bir camiayız. Taraftarı olan bir camiayız. E, Süper Lig oynamış bir takımız. Biz e, hedefimiz tabii ki de her takımın olduğu gibi şu an en, en alt sıralarda mücadele eden, en üst sıralarda da mücadele eden her takımın bir hayali vardır. O da şampiyonluk. E, bizim de öyle bir hayalimiz var. E, sezon uzun, daha önümüzde uzun bir maraton var. Biz ikinci devreye kadar e, aradaki o makas olayı dediğimiz şeyi çok e, açmadan ya da rakiplerimize çok puan vermeden ikinci devreye kadar e, bu yarışın içinde olacağız. E, ikinci devrede de yeni hocamızla, teknik e, kadromuzla, yönetimimizle bir istişare yapacağız. Bizi şampiyonluğa götürecek eksiklerimiz, e, artılarımız nelerdir diye kendilerinden bir rapor alacağız.
Ona göre de
Bizi şampiyonluğa götürecek e, bir e, eksiklerimizi tamamlayıp şu an sahada mücadele eden kardeşlerimize katkı sağlamak için, bizi şampiyonluğa götürmek için elbette bizim de transferlerimiz olacak.
tabii ki.
Ama şunu da iyi bilmenizi isterim ki e, Vanspor şu an e, e, beyaz grupta en iyi mücadele eden ve anasının sütü gibi hak ettiği puanlar e, kolay olmadı. Son zamanlarda yaşadığımız sakatlıklardan dolayı çok ciddi anlamda bizler de sıkıntı yaşıyoruz. Bugün işte Bertuğ Bayar, Kerem Cem kardeşimiz falan, Kerem Çağatay sezonu kapattı.
Evet.
Bununla ilgili çok ciddi anlamda da eksiklerimiz var. Bugün sahaya son on on beş dakikada e, oyuna giren işte Hasan Bilal, e, Alpay'ın bize katkıları ve son dakikada e, attığımız gola katkılarını da gördünüz.
Evet. Gol.
E, Bundan sonraki süreçte de kazasız, sakatsız inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bizim hedefimiz bu sene şampiyonluk. Bizi de şampiyonluğa götürmek için elimizden gelen mücadele hem yönetim olarak hem futbolcu kardeşlerimiz olarak hem camia olarak hem şehir olarak bütünleşmişiz, bir bütün olmuşuz. Umut ediyorum ki o şehrin hak ettiği şampiyonluğu bu sene o şehre götüreceğiz diye hayal ediyoruz, mücadele ediyoruz ya.
Peki.
Maçta goller ikinci yarıda geldi. İlk yarı sıfır sıfır bitmişti ama ikinci yarıda tam dört gol izledik. Önce Vanspor öne geçti. Ardından Ankaraspor güzel bir geri dönüş sağladı. Maç tam iki bir bitecek derken Vanspor'un golü geldi ve maç iki iki sonuçlandı. İki tarafta birer puanla ayrılıyor sahadan. İki tarafta belki istediğini alamadı ama maç sonunda ciddi bir gerginlik vardı. Ankaraspor cephesinin ve Ankaraspor Teknik Direktörü Bayram Hoca'nın, Bayram Toysal'ın maçın hakemine çok ciddi bir tepkisi vardı. Uzun zamandır Ankaraspor maçlarına geliyorum. İlk defa koridorlarda bir gerginlik gördük hakeme dair. Ankaraspor cephesi tabii son saniye kaçan üç puan için gergin ama Vanspor'da buradan son anda aldığı bir puan var. Bizim aktaracaklarımız bugünlük Etimesgut Atatürk Stadyumu'ndan bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.